Cenab-ı Hak kabul eylesin. Sabahınız nurlu olsun, bereketli olsun. Allah'ın feyzi, bereketi üzerinize olsun. Allah'ın seçkin ve sevilmiş, Allah'ın bahtiyar kulları. Rabbimize hamdolsun, Rabbimize sonsuz şükürler olsun ki bir pazarın sabahında, bir pazarın seherinde bizleri yine mabedinde, yine sevdiği makamda ve mekanda sevdikleriyle buluşturdu. Rabbimize hamdolsun. Rabbimize şükürler olsun. Bu bir nasip meselesidir. Nasip kapısıdır. Nasibi olan, nasibi olduğu kadar istifade eder. Büyükler buyurmuşlar ki, Allah bir kulunu severse onu sevdikleriyle buluşturur. Elhamdülillah. Sabah namazına gelmek bir aşk meselesidir. Aşkı olan ancak bu kapıdan istifade edebilir. Bakınız, akşam bakarken şöyle Sezai Karakoç Üstad'ın çok güzel bir sözünü aldım, sizlerle paylaşayım. Diyor ki sabah namazına kalkmak aşk meselesidir. Hiçbir batıl din her gün ama her gün ortalık ışılamaya başlarken, kurt kuş uykudayken, insan kan uykuda yatarken ayağa kaldırmaya gücü yetmez. Değil öğlen namazında, sabah namazı vaktinde insanın uykusunun en tatlı olduğu yerde, hele hele soğuk günde sıcak yatağını terk ederek sırf Allah rızası için tercihte bulunarak onun mabedine gelmek bir aşk meselesidir. Elhamdülillah. Tercihimizi Allah'tan yana ve Resulullah'tan yana kullandık ve buraya teşrif ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazından sonra her zaman ashabıyla dertleşir. Onların gözlerinin içerisine bakar, var mı içinizde bir derdi olan diye sabah namazından sonra ashabıyla dertleşir. Eğer o gece başından farklı bir olay geçen, rüya gören varsa onların rüyalarını tabir eder. Onların dertlerini dinler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sabah namazından sonra ashabına dönerek ashabının içerisinde bir genç dikkatini çeker. O genç ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında namaz kılmayı hiç ihmal etmeyen bir genç, kainatın efendisinin dikkatini çekmişti. Ama baktı ki o genci göremiyorum birkaç günden beri. Ashabına sordular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, burada bir genç vardı, onu birkaç günden beri göremiyorum, nerededir acaba deyince, Buyurdular ki ya Resulallah, o genç çok hastadır ve evinde yatıyor. Ondan dolayı gelemez oldu mescide. Efendimiz hemen ashabıyla birlikte kalktılar, o gencin evine gittiler. O gencin hastalığıyla bizzat ilgilendiler. O genç vefat edince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi elleriyle yıkadı, kendi elleriyle kefenledi ve kendi elleriyle namazını kıldırdı ve bizzatihi kendisi kabre indirdi. Sahabe-i kiram çok merak ettiler. Ya Resulallah, bu gence bu kadar işinizin gücünüzün içerisinde neden bu kadar zaman ayırdınız? Altı üstte hatta o genç de köle bir gençti, hür bir genç de değil. Efendimiz buyurdular ki, bu gencin geçmişini bilir misiniz? Bu genç bir köleydi. Ve pazarda alınıp satılırken o gencin bir isteği vardı. Dedi ki bu genç köleyken pazarda alınıp satılırken beni her kim alırsa, pazarda satın alırsa ondan bir istirhamım var. Beni sevgilimden ayırmasın, beş vakit Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasında namaz kılmayı bana müsaade ederse iki kişinin yaptığı işi yaparım vallahi dedi. O genç pazarda alınıp satılırken beni kim mescitten ayırmazsa, beş vakit namazımı nam- camide, mescitte Efendimizin arkasında kılmama müsaade ederse vallahi iki kişinin yapmış olduğu işi ben tek başıma yapmaya razıyım. Ve birisi onu pazardan satın alırken dedi ki bak eğer sözünde durmazsan seni kainatın efendisine şikayet ederim. Ve onu müsaade etti. O genç pazarda alınıp satılırken Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın neden bu gence bu kadar ihtimam gösterdiniz, zaman ayırdınız sorusuna Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki o genç pazarda alınıp satılırken bizi tercih etti, bugünkü günde biz de onu tercih ettik. Eğer tercih edilmek istiyorsak işte bugün sabahın seherinde sıcak yataklarımızı tercih ederek Allah ve Resulü'nün mescidine hicret ettiniz, tercihte bulundunuz. Rabbim hicretinizi mübarek eylesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Bu sabah elhamdülillah çok bereketli, çok feyizli bir sabah. Hem maddi açıdan çok ikram var, hem de manevi açıdan çok haz alacağımız, huzur bulacağımız, feyiz alacağımız, bereket alacağımız bir sabah olacak. Yeter ki gönüllerimizi, kulaklarımızı, kalplerimizi bu maneviyat sofrasını açalım ve ondan sonra birbirinden güzide kıymetli üstadlarımızın sohbetlerinden istifade etme şansını yakalamış olacağız.